İsrailoğulları Hazreti Musa ile beraber Mısır'dan çıktıktan sonra uzun yıllar boyunca çölde kaldılar. Musa peygamberin ardından Yeşu peygamber önderliğinde vaat edilmiş topraklara giriş yaptılar. Peygamberler aracılığıyla yönetilen İsrailoğulları zamanla kendi içlerinde bir kral istemeye başladılar. Kur'an bu süreci şöyle anlatır.
Musa'dan sonra İsrailoğullarına bir peygamber göndermiştik. Onlar,
Bize bir hükümdar gönder ki Allah yolunda savaşalım.
Demişlerdi. O peygamber onlara
Ya size savaş emredildiği halde savaşmazsanız?
dedi. Onlar
Yurtlarımızdan çıkarıldığımız ve evlatlarımızdan ayrı bırakıldığımız halde nasıl olur da Allah yolunda savaşmayız?
dediler. Allah İsrailoğullarına bir kral tayin eder. Bu kralın adı Kur'an'da Talut, Tevrat'ta ise Saul olarak geçer. Daha sonra peygamberleri onlara dedi ki,
Allah size Talut'u hükümdar olarak gönderdi.
onlar ise
Biz ondan daha çok hükümdarlığa layıkken, üstelik ona mal zenginliği de verilmemişken, o bize nasıl hükümdar olabilir?
dediler. Peygamberleri de onlara şöyle dedi.
Allah onu sizin üzerinize seçti. Ona ilim ve beden gücü bakımından üstünlük verdi. Allah mülkünü dilediğine verir. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilendir.
Dedi. Kur'an'da onun başa geçmesinin alameti kutsal tabutun yani ahit sandığının İsrailoğullarına gelmesiydi. Ve peygamberleri onlara
Onun hükümdarlığının alameti size kutsal sandığın gelmesidir. Onda Rabbinizden bir sekine ve Musa ile Harun ailesinin geriye bıraktıklarından bir kalıntı vardır. Onu melekler taşır. Eğer iman ediyorsanız bunda sizin için kesin bir delil vardır.
Böylece İsrailoğulları bu alametten sonra Talut'a tabi olarak ilk defa krallıkla yönetilen bir toplum haline geldiler.
İsrailoğulları o dönemde Filistinlilerin baskısı altında yaşıyor, toprakları işgal edilmiş, halkı eziliyor ve malları yağmalanıyordu. Filistin ordusu güçlü ve kalabalıktı. Özellikle dev cüsseli savaşçıları halk arasında büyük bir korku salıyordu. Uzun süre savunmada kalan İsrailoğulları sonunda kendi topraklarını geri almak ve zulümden kurtulmak için savaşa hazırlanmak zorunda kalmışlardı. Talut'un kral seçilmesinden sonra İsrailoğulları direniş için önemli bir fırsat yakalamıştı. Talut, ordusunu toplayarak Filistinlilerle, yani Calut'un ordusuyla savaşmak için yola çıktı. Yolda Allah onları bir nehir ile imtihan etti.
Allah sizi bir nehirle imtihan edecek. Kim ondan içerse benden değildir. Kim tatmazsa bendendir. Sadece eliyle bir avuç alan müstesna.
Çoğu dayanamayıp kana kana içti. Sadece az bir grup emre uyarak ya hiç içmedi ya da eline bir avuç alıp içti. Talut'un yanında kalan gerçek mücahitler işte sabreden bu küçük gruptu. Nihayet Talut'un ordusu devasa Filistin ordusu ile karşı karşıya geldi. Talut'un ordusundan çoğu sayıca ve güç bakımından az olduklarını görünce ürktü. Ama iman edenler, Allah'a güvenenler şöyle cevap verdi.
Nice az topluluklar vardır ki Allah'ın izniyle çok topluluklara galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir.
Eski Filistin'in doğu sınırı boyunca bir dağ sırası uzanır. Bu durum günümüz İsrail'i için de geçerlidir. Bu dağ sırasının üzerinde o bölgenin bütün eski şehirleri yer alır. Kudüs, Beytüllahim, Hebron. Akdeniz boyunca ise günümüzde Tel Aviv'in bulunduğu bir kıyı düzlüğü vardır. Dağ sırasını bu kıyı düzlüğüyle bağlayan Şefulah adlı bir alan vardır. Doğudan batıya uzanan vadiler ve tepeler serisiyle kıyı düzlüğünden dağlara geçiş sağlar. Ama daha da önemlisi, Şefulah tarih boyunca gerçek bir stratejik işlev görmüştür. Kıyı düzlüklerindeki düşman orduları vadilerden geçerek dağlara çıkar ve dağlarda yaşayanları tehdit ederdi. 3000 yıl önce tam olarak bu şekilde oldu. İsrail Krallığı'nın en büyük düşmanı olan Filistinliler, kıyı düzlüklerinde yaşayan Girit kökenli gemicilerdi.
Hedefleri Betlehem'in yanındaki dağlık araziyi işgal etmek ve İsrail Krallığı'nı ikiye bölmekti. Kral Saul yönetimindeki İsrail Krallığı bunun farkındaydı. İsrailliler kuzeydeki tepeye, Filistinlilerse güneydeki tepeye mevzilendi. Aralarında vadi vardı. Haftalar boyunca iki ordu birbirine bakmakla yetindi. Çünkü dağdan vadiye inmek ve diğer tarafa geçmek tamamen açıkta kalmak anlamına geliyordu. Çıkmazı çözmek için Filistinliler en güçlü savaşçısını vadi tabanına gönderdi. Bu kişinin adı Kur'an'da Calut, Tevrat'ta ise Golyat'tı. Vadiye inen Golyat, İsraillilere şöyle seslendi.
En güçlü savaşçınızı aşağı yollayın. Sadece iki kişiyle bu bekleyişi sonlandıralım.
Bu tarz eski savaşlarda düello denilen bir gelenek vardı. Büyük bir katliamı önlemek için savaşlar ve anlaşmazlıklar iki savaşçı arasında çözülürdü. Filistinlilerin gönderdiği bu muazzam savaşçı yaklaşık 2 metre boyundaydı ve baştan aşağı parlak bronz zırhlarla donanmıştı. O kadar korkunçtu ki hiçbir İsrail askeri onunla savaşmak istemiyordu. Onun karşısına çıkmaya cesaret edebilen tek kişi ise genç bir çobandı. Bu çoban savaş alanında abilerine yiyecek taşıyan bir delikanlıydı. Genç çoban Davud, babası Eşay'ın en küçük oğluydu. Genç yaşta çobanlık yaparak hayvanların bakımı ve korumasıyla ilgilenirdi. Savaş alanındaki abilerine yiyecek götürdüğü esnada tesadüfen vadide Tanrı'ya meydan okuyan dev adam Golyat'ı görünce dayanamamış ve karşısına çıkmaya karar vermişti. İsrailoğulları ona engel olmaya çalışsa da Davud cesaretini topladı ve Kral Saul'a giderek şöyle dedi.
Onunla ben savaşabilirim. Ben sürülerimi aslanlardan ve ayılardan korurdum. İzin ver de onun karşısına ben çıkayım.
Kral Saul da genç çobana
Hayır, buna izin veremem. Sen sadece bir çobansın. Üstelik çok gençsin. Oysa çok güçlü bir savaşçı.
diye yanıtladı. Ancak genç çoban kararlı bir şekilde ısrar etmeye devam etti. Başka seçeneği olmayan Saul kabul etmek zorunda kaldı. Kral Saul genç çobana Golyat'a karşı şansı olması için kendi zırhını, miğferini ve kılıcını vermeye çalıştı. Fakat Davud kralın bu yardımını istemiyordu. Onun yerine yanına yalnızca 5 taş alıp çantasına koydu ve dağdan vadiye doğru inmeye başladı.
Golyat onu görünce alaycı bir şekilde
Bana doğru gel ki derini cennetin kuşlarına ve toprağın canavarlarına yem edebileyim.
dedi. Ayrıca
Ben bir köpek miyim ki bana sopalarla geliyorsun?
diye ekledi. Davud ise ona
Sen kılıçla, kalkanla bana geliyorsun. Bense İsrail'in Tanrısı Rab adıyla sana geliyorum. Sen ona meydan okudun.
diye yanıt verdi. Çoban yalnızca sapanını taşıyordu. Taşı attığında taş, Golyat'ın gözleri arasındaki en savunmasız noktaya çarptı. Ardından Davud, Golyat'a doğru koşup onun kılıcını alarak başını kesti. Filistinliler bunu görünce korkudan kaçtı ve mağlup oldular. Az önce anlattığımız Davud'un hikayesi bize mazlumun zaferini anlatır. Çünkü Davud'un zayıf, Golyat'ın güçlü olduğu düşünülür. Bu yüzden Davud'un zaferi hep beklenmedik olarak anlatılır. Ama aslında durum öyle değildir. Davud'un sahip olduğu tek şey, Golyat'ın modern silahları karşısında bir sapan ve yıllarca sürüsünü koruma deneyimiydi. Bahsi geçen o sapan, bildiğimiz sıradan oyuncak sapanlar gibi değildi. İncil ve Kur'an'da Davud'un Golyat'ı yenmek için kullandığı sapan, çoğu zaman küçümsenip basit V şeklinde tahta sapan olarak düşünülür. Oysa Davud'un sapanı uzun bir ipten oluşur ve taş bu ipin ucundaki deriye yerleştirilir. Kullanıcı ipi sallayarak taşın hız kazanmasını sağlar. Doğru teknikle taş oldukça uzağa ve büyük bir güçte fırlatılabilir. Davud küçük yaşlardan beri çoban olarak bu sapanı ustalıkla kullanmayı öğrenmiş ve Golyat'a karşı taşını tam isabetle fırlatabilmiştir. Tarihsel olarak sapanlar kısa ama güçlü deri kayışlardan oluşur. Taş, kayışın ucuna yerleştirilir ve kolun çevresinde hızlı bir şekilde döndürülerek yüksek hızla hedefe fırlatılır. Böylece doğru kullanıldığında bir ok kadar isabetli ve ölümcül olabilir. Yani Golyat'ı tek bir taşla devirmesi sadece şans değil, uzun yılların getirdiği beceri ve teknik ustalığın sonucudur. Atılan taşlar saniyede yaklaşık 35 metre hızla gidebilir. Üstelik Ela Vadisi'nin taşları normal taşlardan daha yoğun olan baryum ve sülfat karışımı taşlardı. Davud'un Golyat'ı alnından vurabilmesi şans değil, beklenen bir sonuçtu. Çünkü Golyat'ın cüssesi onun gibi tecrübeli bir atıcı için daha kolay bir hedef oluşturuyordu. Zaferinin beklenmedik olmasının bir başka nedeni de Golyat'ın kendisidir.
İncil'de anlatıldığı gibi Golyat, vadi tabanına bir kişi yardımıyla indirilir. Hareketleri yavaş ve tepkileri gariptir. Modern tıp, Golyat'ın akromegali hastası olabileceğini öne sürer. Akromegali, hipofiz bezinde büyüme hormonu salgılayan iyi huylu bir tümörden kaynaklanır ve kemiklerin, eklemlerin ve organların aşırı büyümesine yol açar. Bu durum, kişiyi aşırı uzun boylu yaparken hareketlerini yavaşlatabilir ve görme alanını daraltabilir. Golyat'ın ağır hareket etmesi, birine tutunarak yürümesi ve Davud'un sapanını fark edememesi, sopayı sopalar olarak söylemesi ve Davud'a yaklaşmasını söylemesi bu tıbbi tabloyla uyumludur. Akromegali hastalarında eller ve ayaklar büyür, yüz hatları kalınlaşır, çene belirginleşir, eklem ağrıları ve kas güçsüzlüğü de sık görülür. Ayrıca tümör optik sinire baskı yaparsa yan görüş kaybolur ve tünel görüş gelişir. Yani devasa boyuna rağmen Golyat, hareket ve görme açısından sınırlı bir fizyolojiye sahip olabilir. Bu etkenler onun savaş alanındaki davranışlarını açıklayan önemli detaylardır. Böylece devler diye korktuğumuz kişilerin bile bilmediğimiz zayıf yanları olabilir. Bazen bir çobanın cebindeki sapan en umulmadık savaşları kazandırabilir.